Müdürüm gel. Biz eğitim müdürümüz varken
Sağ olasın abi.
Arkadaşlar, bu ağacı aslında tüm vefat eden sağlıkçılar adına, fakat Doktor Abdurrahman Demir Viranşehir'de 26 yıl hizmeti olan bir insan. Gerçekten onun anısına dikiyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Nerede şu? Bir bakalım.
Şunu sonradan
Böyle bir tane. Şöyle bir hocam atsın. Bir hocam bir atsın.
Biraz buraya çevirsene.
Fazla kendinizi yormayın ha.
Onu çevirsene.
Tamam.
Yeterli olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de Fatiha okudum, ağaç ölmez.
Doktor, pardon, müdürüm.
Ben de bugün doktor oldum. Çünkü sağlıkçıların yanında bu cümleyi yedik.
Sen doktorsun diyorsun.
Ben iki de yeter müdür. Arkadaşlar, sağlıkçılar alın.
Yok, onu bir tut oğlum ya, bir tut ya.
Yalnız şöyle bir dakika, eğri olmasın, eğri olmasın.
Diyorum sabahtan
Mecbur fotoğraf çekiyorum.
Ha, ben
Kenan da değil, Kenan da orada var. Kenan sanatçıları gitti. Kamera çekiyor.
Nuri, Beşiktaşlı doktorum niye beni tanıştırmadın daha önce? Yani şehir fakültesi değil.
Onun yanına çakar, yok böyle değil. Tam yanına çak ve bırak. Tamam. He.
Oraya çak abi, orası zaten.
Mehmet.
Allah rahmet olsun. Tamam. Ona bir tane bırakayım.
İçeri mi giriyoruz? Ne yapıyoruz? Böyle yapacağım, tam oradan çıkacağım.
Ben de geleyim.
Kameram hazır. Geç geç önüme.
Koronayı yok etmeye var mı?
Geçin, geçin.
Bismillahirrahmanirrahim. Viranşehir halkına bir mesaj verdik. Sağlıkçılarımız yoruldu. Ve en son sağlıkçılarımızın ilgileneceği bir hastalıkla karşı karşıyayız. Bütün topluma bugün broşür dağıttık. İnşallah uyarlar. Maske, mesafe, temizlik uyarısını yaptık okul öğrencileri ve öğretmenler adına. Biz sağlıkçılarımızın biraz yükünü hafifletmek için iki cümle söylemek istiyorum eğer müdürüm izin verirseniz. Yaşatmak için yaşamını riske atan sağlıkçı kahramanları, selam olsun size.
Sizlerle gurur duyuyoruz. İyi ki varsınız. Bir gün değil, her gün yanınızdayız. Biz 1 milyon 200 bin eğitimci sağlık çalışanlarımızla el ele, omuz omuza bu savaşta yer alacağız. Ve bu hastalığı yenme azim ve kararlılığı içindeyiz. Tüm Viranşehir halkımıza da bir kez daha maske, mesafe ve temizlik kurallarına uyarak ilçemizdeki koronayı yok etmeye çalışacağız. Tüm sağlık çalışanları adına bir plaket hazırladık. Başhekimimiz Yusuf Bey'e takdim edeceğiz. Sonra öğrencilerimizin mektuplarını getirdik sizlere. Ve öğrencilerimizin karanfillerini dağıtıp 81 ili temsilen 81 balon uçuracağız. Her bir balon bir ilin sağlıkçılarını temsil edecek şekilde. Teşekkür ederim. Bu da hocam, bu da öğrencimizin size yazdığı bir mektuptur.
Ali. Plaket al.
Diğer mektupları da size vereceğiz. Siz dağıtacaksınız. İsimler yazılı ama biz bilmiyoruz kimin olduğunu. Sayın hocam, mektuplar gelsin.
Hocam mektubun bir de bir resmini mektubu resmini alabilir miyim?
Mektubu desin. He. Tek tek verirsin.
İbrahim Hocam. Teşekkür.
Hocam tek tek dağıtmayacağız. Şunu verir misiniz?
Şöyle vermeden
Bu bir arkadaş da sağlıkçı arkadaş.
Değerli sağlık çalışanı arkadaşlarım, öğretmen arkadaşlar, burada okulumuz Dumlupınar İlkokulu'nun burada bulunma amacı sizlere destek anlamında.